Koru. Haşerelere, böceklere, zararlılara, hastalıklara, yağmacı kuşlara, otlakçı hayvanlara karşı korumak lazım. Korumazsa yağmalarlar. Çiftçi Temo, ekinli sezon boyunca ve hatta sezondan sonra, yani hasattan sonra da zararlılara ve yağmacılara karşı korumak zorundadır. Tarlasını ayrık otları basabilir ve bu ayrık otları ekinlerin emeceği suyun, mineral kaynakların bir kısmını tüketir. Onun için düzenli olarak ekinin içindeki ayrık otlarını ayıklar. Suyu, topraktaki mineralleri, güneş ışığını, özetle tüm kaynakları ürüne odaklar. Benzer şekilde bizim de projelerimizde, çalışma ve çabalarımızda, geleceğe yönelik hedeflerimizi hayata geçirme gayretlerinde kaynaklarımızı parazit gibi emen, asıl faaliyetlere gitmesi gereken kaynakları bölen faaliyetlerimiz olup olmadığına bakmalıyız. Zamanımızı alan gereksiz işler varsa onları ayrık otları gibi ayıklamalıyız. Paramızın bir kısmını olmasa da olur işler için harcayan faaliyetlerimiz varsa onları ayrık otları gibi ayıklamalıyız. Tüm kaynaklarımızı asıl amacımıza odaklamalıyız. Çiftçi Temo'nun ekinleri haşere saldırılarına uğrayabilir. Buna karşı atadan kalma geliştirdikleri yöntemler vardır ve haşere saldırılarını daha ilk başladığında henüz haşereler tarlada çoğalmadan önler. Bizim de projelerimize rakiplerimiz, hatta ortaklarımız ve çalışanlarımız tarafından zarar verilebilir. Bunlara karşı uyanık olmalıyız. Saldırı her zaman rakibinden veya düşmanlarından gelmez. Bazen hiç beklemediğin şekilde sinsice içeriden gelir. Çünkü başarı en yakın çevrendeki kıskançları, başarısızları, haset sahiplerini rahatsız eder. Yanı başındaki bir insanın başarısı benzer koşullardaki diğerlerinin başarısızlığı olarak da algılanabilir. Eğer çevrenizde kıskanç insanlar varsa, eğer çevrenizde başarıya aç fakat bir türlü bunu yakalayamamış insanlar varsa, eğer çevrenizde aşırı bencil insanlar varsa, onlar başarınızdan rahatsız olabilirler. Bunu belli etmezler. Ancak için için sizin başarısız olmanızı dilerler, hatta bunun için ellerinden geleni gizlice yaparlar. Çünkü aynı koşullarda siz veya başkasının başarısı onlara kesin olarak başarısız olduklarını söyler. Uyduracakları bir mazeret de yoktur. Çünkü sizin ve onların koşulları aynıdır. O zaman bu kişiler tıpkı bir haşere gibi emeklerinize zarar verebilirler. Bunu önlemek için onları projelerinizin içine katın ve onlara kritik roller verin. Başarıdan pay almalarını sağlayın.